Ellerinin arasında tuttuğun, o sıcak bardağın yaydığı ısıyı hissettiğin, evinin güvenli sessizliğinde derin bir huzur bulduğun o anları gözünün önüne getirmeni istiyorum. Ancak tam o huzurun ortasında, zihninin bir köşesinde ince bir sızı, tanıdık bir suçluluk duygusu beliriveriyor değil mi? Sanki dışarıda akıp giden bir hayat var ve sen ona katılmadığın için bir şeyleri kaçırıyorsun. Sanki evde kalmayı seçmek bir tür tembellik, bir başarısızlık ya da insanlardan kaçışmış gibi hissettiriliyor. Modern toplum, gürültüyü bir erdem, sessizliği ise şüpheli bir durum haline getirdi. Bize sürekli olarak yaşamanın dışarıda olmak demek olduğu, dünyanın kapının ardında döndüğü ve evde kalmanın yalnızlık, izolasyon ve hatta depresyonla eşdeğer olduğu öğretildi. Ancak ben bugün seninle bir doktor olarak değil, insan ruhunun derinliklerinde uzun yolculuklar yapmış bir seyyah, Carl Jung olarak konuşmak istiyorum. Çünkü ömrüm boyunca sayısız insandan şu cümleyi duydum. Dışarı çıkmaktan hoşlanmıyorum. Kendi dünyamda sessizliğimde kalmayı tercih ediyorum. Sana çok önemli bir hakikati söylemek için buradayım. Bu hissettiğin şey yanlış olduğun anlamına gelmez. Aksine bu, kendini gerçekten duymaya başladığının en güçlü işareti olabilir. O basit gibi görünen evde kalma tercihinin ardında anlam dolu koca bir psişik evren saklıdır. Bugün seninle paylaşmak istediğim şey tam olarak bu. Bazı ruhların neden doğal ve derin bir içgüdüyle evlerini gerçek birer tapınak, birer sığınak olarak gördüklerini açıklayan derin gerçeklerden bahsedeceğiz. Yalnız değilsin, eksik değilsin, kaçmıyorsun. Belki de sadece kim olduğunu hatırlıyorsun. Ruh her zaman kalabalıkları aramaz. Bazen ruhun en büyük çığlığı, kendisiyle yeniden buluşabileceği kendine ait bir alana duyduğu özlemdir. İçinde yükselen o evde kalma dürtüsünü bir anlığına yargılamadan, bastırmadan sadece dikkatle izlemeni istiyorum. O dürtüyü şefkatle dinle, çünkü orada egondan değil, psişenin en derin katmanlarından gelen bir mesaj var. Sen dünyadan kaçmıyorsun, sen içsel bir yeniden bağlanma ihtiyacına cevap veriyorsun. Pek çok insan yalnız kalma arzusunu yaşam korkusuyla karıştırır. Oysa kaçmakla kendine dönmek arasında dağlar kadar fark vardır.
İnsan zihni üzerine yaptığım onca yıllık çalışma ve gözlem bana pek az kişinin kabul etmeye cesaret edebildiği bir gerçeği gösterdi. Ruh, kaosunu düzene sokmak, gölgesini bütünleştirmek ve kendi hakikatini duyabilmek için sessizlik alanlarına muhtaçtır. Dış dünyanın o yüzeysel karmaşasında kendini huzursuz hissedenler kusurlu değildir. Onlar sadece hassastır. Ve bu hassasiyette toplumun o telaşlı ritmiyle ölçülemeyecek kadar büyük bir güç saklıdır. Bu tür ruhlar için evde olmak saklanmak demek değildir, merkeze dönüş demektir. Ev, o mahrem alan, o psişik sığınak, maskelerini çıkarabildiğin, omuzlarındaki gerginliği atabildiğin ve özünle yeniden bağ kurabildiğin yegane yerdir. Bana gelip kendi alanımda kimseye hesap vermeden, bir yere ait olmaya çalışmadan, yalnız kaldığımda kendimi çok daha iyi hissediyorum diyenlere her zaman şunu söyledim. Bu bir içe kapanma değil, bu otantikliktir. İnsanın kendisiyle yeniden buluşma ihtiyacından doğan seçilmiş yalnızlık, kişiyi zayıflatmaz, aksine arındırır. Evinde, yani tamamen sen olabildiğin o köşede, ruhun korkusuzca kendini ifade eder, sezgilerin keskinleşir ve bilinç dışın seninle net bir dille konuşmaya başlar. Sırf başkalarının beklentilerini karşılamak, el alem ne der korkusunu yatıştırmak için bu halini değiştirmeye çalışma. İnsanın değerinin takvimini ne kadar çok sosyal buluşmayla doldurduğuyla ölçüldüğü o yanlış fikre kapılıp iç huzurunu feda etme. Senin enerjin kutsaldır ve bunu anlayanlar onu saçıp savurmayı değil korumayı seçerler. Nasıl ki bedenin iyileşmek için uykuya ve dinlenmeye ihtiyaç duyuyorsa, psişen de bütünleşmek için yalnızlığa ihtiyaç duyar. Çoğumuz parçalanmış yanlarımızı ancak evimizde kucaklayabiliriz. Çelişkilerimizle ancak orada yüzleşebiliriz ve hiçbir rol yapmadan sadece var olabiliriz. Evde kalmayı seçtiğinde zamanı boşa harcamıyorsun. Bilinçli bir şekilde kendine dönmeyi seçiyorsun. Ve inan bana, dikkat dağıtıcı unsurlarla dolu bu dünyada bu sessiz bir bilgelik biçimidir. Birinin sessizliğini zayıflıkla karıştırma. Bazen en güçlü ruhlar, en az gürültüyü çıkaranlardır. Görünürlüğün, sosyalliğin, yüksek sesin ve sürekli bir arada olmanın ödüllendirildiği bir kültürde yaşıyoruz. Bize dışa dönüklüğün başarının anahtarı olduğu, içe dönüklüğün ise şüpheyle ya da acımayla bakılması gereken bir durum olduğu empoze edildi.
Ancak bu, ruhun yasalarını hiçe sayan derin bir yanılgıdır. Yüzlerce hastamla yaptığım çalışmalarda keşfettim ki, insan varlığının gücü her zaman dışarıya doğru patlamaz, bazen otun içeriye doğru kök salar. İçe dönük insan kırılgan değildir. O, tam hissetmek için dışarıdan onaylanmaya ihtiyaç duymayan konsantre bir enerjiye sahiptir. Onun gücü başkalarının alkışlarında değil, kendi iç dünyasının labirentlerinde ustaca dolaşabilme yeteneğinde yatar. Ve şunu da gördüm ki, evde kalmayı tercih edenlerin çoğu bunu güvensizlikten ya da sosyal beceriksizlikten yapmıyor. Bunu yapıyorlar çünkü enerjilerinin ne zaman dağıldığını, ruhlarının uyaranlarla dolu kalabalık ortamlarda ne zaman tükendiğini fark edebilecek yüksek bir bilinç seviyesine ulaşmış durumdalar. İçe dönük saklanmaz, o kendini muhafaza eder. Ve bu derin öz bakımda açıklamaya ihtiyaç duymayan bir bilgelik vardır. Eğer sen de bir sosyal buluşmadan sonra kendini tükenmiş hissediyorsan, başkalarıyla vakit geçirdikten sonra toparlanmak için saatlere, hatta günlere ihtiyaç duyuyorsan, sende bir sorun yok demektir. Sen sadece içe dönük bir yapıya sahipsin ve bu, en az diğerleri kadar meşru, değerli ve tam bir varoluş biçimidir. Başkalarının beklentilerini karşılamak için kendini daha sosyal olmaya zorlama. İçe dönük olmak, bozuk olmak demek değildir. Enerji kaynağının dışarıda değil, içeride olduğu anlamına gelir. Bunu ne kadar iyi anlarsan, o kadar güçlenirsin. İçe dönüklük, iyileştirilmesi gereken bir hastalık değil, ruhun iç dünyaya doğru doğal bir yönelimidir. İçe dönük kişi, eyleme geçmeden önce gözlemler, konuşmadan önce düşünür, ifade etmeden önce derinlemesine hisseder. Onun iç dünyası, dış dünyanın nadiren anlayabileceği imgeler, semboller, sezgiler ve anlamlarla doludur. Zengindir, karmaşıktır. Ama sana şunu söyleyeyim, dünyanın seni anlamasına ihtiyacın yok. Senin kendini anlamana ihtiyacın var. O içinde yaşadığın dinginlikte pek çok insanın asla tanışamayacağı bir güç yatar. Kendini derinlemesine tanıma gücü, yalnızlığı yaratıcılığa dönüştürme gücü, çevrenin baskılarına direnip kendi doğana sadık kalma gücü. Ve inan bana, çoğunluğun gözüne görünmez olan bu güç, var olan en dönüştürücü kuvvetlerden biridir. Evin sadece uyuduğun bir yer değildir. O, senin iç dünyanın durumunu yansıtan psişik bir aynadır. İnsanlar genellikle evin sembolik gücünü küçümserler. Onu sadece duvarlardan ve çatıdan ibaret, dinlenilen fonksiyonel bir yapı olarak görürler.
Ancak derinlikli bir psikolojik perspektiften bakıldığında ev çok daha fazlasını temsil eder. O, psişenin bir sembolüdür. Kapsanma, korunma ve otantik olma gibi en temel ihtiyaçlarımızın tezahür ettiği mahrem bir alandır. Evde olmaktan gerçek bir huzur bulanların aslında ruhlarının bir çağrısına yanıt verdiklerini defalarca gözlemledim. Bu sadece fiziksel bir rahatlık meselesi değil. Kişinin savunma mekanizmalarını indirmesine, derin bir nefes almasına ve dünyaya karşı bir karakter oynamayı bırakmasına izin veren, ortamla kurulan özel bir uyumdur. Evin içinde maskeler erir. Kişinin artık uyum sağlamak için gülümsemesine, sessizliği doldurmak için konuşmasına ya da başkalarının beklediği gibi davranmasına gerek kalmaz. Evde insan kendini iç gözleme, bilinçli dinlenmeye ve gerçek benliğiyle yeniden bağ kurma ritüeline teslim edebilir. Bu mahremiyeti arayanlar dünyayı reddettikleri için değil, iç dünyalarının açığa çıkmak için alana, zamana ve sessizliğe ihtiyaç duyması nedeniyle bunu yaparlar. Ruhun en derin dönüşümlerinin yalnızlıkta ve çoğu zaman tanıdık bir odanın sessizliğinde başlaması tesadüf değildir. Bazıları için sürekli dışarıda olmak, sürekli uyaranlarla çevrili kalmak, kendileriyle karşılaşmaktan kaçmanın bir yoludur. Ama diğerleri için evde kalmak derin bir öz şefkat tercihidir. Orası yargılanmadan ağlayabildikleri, açıklama yapmadan gülebildikleri, meditasyon yapıp, yazıp, okuyup, yaratabildikleri ya da sadece başkalarının gözetimi altında olmadan var olabildikleri yerdir. Bir insan kendi alanında huzur bulmaya başladığında, ruhunun ritimlerine saygı duymaya başlamış demektir. Artık sürekli dikkat dağıtıcı şeyler ya da dışarıdan onay aramaz, bunun yerine içsel mevcudiyetin değerini keşfetmiştir. Ve bu keşif, bireyleşme yolundaki en otantik adımlardan biridir. Ev, o zaman sembolik bir rahme dönüşür. Psişenin tıpkı karanlık ve verimli toprağa gömülen bir tohumun yeni bir şeye dönüşmesi gibi kendini yenileyebildiği bir yer olur. Bu bir geri çekilme değil, bu bir filizlenmedir. Bu yüzden biri bana evinde rahatlama, sakinlik ve bütünlük hissettiğini söylediğinde bunu bir zayıflık olarak yorumlamam.
Aksine bunu ruhun baskı altında değil, sessizliğin ve sahiciliğin sığınağında büyüdüğünü anlamış birinin psikolojik olgunluk belirtisi olarak görürüm. Evini tapınağı olarak seçen kişi hayattan kaçmıyor, kaynağa geri dönüyor demektir. Pek çok kişi, toplantılarda veya sosyal ortamlarda kendini rahat hissetmediği için kendini yargılar, oysa aslında deneyimledikleri şey, en gelişmiş psişik fonksiyonlarıyla henüz uykuda olan fonksiyonları arasındaki çatışmadır. Sana az kişinin anladığı ama sana büyük bir huzur verebilecek bir şeyi açıklamama izin ver. Hepimiz düşünme, hissetme, sezgi ve duyu olmak üzere dört psikolojik fonksiyon etrafında organize olan bir psişik yapıyla doğarız. Ancak bunların hepsi her kişide eşit derecede gelişmiş değildir. Hayatın çok erken dönemlerinde bunlardan biri veya ikisi bizim temel direklerimiz, doğal güçlerimiz haline gelir. Fakat neredeyse kaçınılmaz olarak bu fonksiyonlardan biri aşağı fonksiyon, yani alt fonksiyon olarak kalır. Alt fonksiyon, psişemizin karanlık, zayıf veya sakar yanı gibi davranır. En az hakim olduğumuz, en az anladığımız ve bizi en kolay dengeden çıkaran yanımızdır. Ve çoğu zaman sosyal bağlamlarda bulunduğumuzda bu alt fonksiyon kendiliğinden devreye girer ve görünürde hiçbir sebep yokken rahatsızlık, yorgunluk ve hatta utanç yaratır. Sana bir örnek vereyim. Baskın fonksiyonu hayal gücü, derin anlam arayışı ve sezgi olan bir kişi, tamamen duyulara, fiziksel temasa, sürekli uyaranlara ve havadan sudan konuşmalara dayalı ortamlarda kendini derin bir rahatsızlık içinde bulabilir. O kişi antisosyal değildir. Sadece henüz entegre etmediği bir psişik fonksiyona doğru itilmektedir. Ya da tam tersi, mantıksal düşünceye yaslanan biri, her şeyin duygusal bağlar ve ilişkisel incelikler etrafında döndüğü bir ortamda, akıcı bir duygusal bağ kurması gerektiğinde kendini kaybolmuş hissedebilir. Tekrar ediyorum, bu sevgisizlik değildir, bu gelişmemiş bir alt fonksiyondur. Ve işte tam bu noktada pek çok kişi kendini sorgulamaya başlar. Bana ne oluyor? Neden herkesin keyif aldığı şeylerden ben keyif almıyorum? Neden insanlarla görüştükten sonra eve dönmeye bu kadar ihtiyaç duyuyorum?
Cevap basit değil ama trajik de değil. Bu, psişik dengeye bir çağrıdır. Alt fonksiyon bir kusur değil, bir fırsattır. Sabırla keşfedildiğinde güçlü bir içsel büyüme kaynağına dönüşebilecek bilinmeyen bir bölgedir. Ancak bu, durumları zorlayarak olmaz, gözlemleyerek, sınırlarına saygı duyarak ve o fonksiyonların dış baskı olmadan yavaşça ifade edilmesine izin vererek olur. Bu yüzden insanlarla çevrili olduğunda ve oraya uymadığını, kodları anlamadığını veya etkileşimi sürdürecek enerjin kalmadığını hissettiğinde kendini cezalandırma. Başarısız olmuyorsun. Ruhun seninle konuşuyor, sana diyor ki, bu senin güçlü olduğun zemin değil, bu senin baskın dilin değil. Ve bunu bilmek özgürleştiricidir. Sosyal rahatsızlık çoğu durumda duygusal zayıflık belirtisi değil, çevrenin talep ettiği ile psişenin sunmaya hazır olduğu şey arasındaki dengesizliğin kanıtıdır. Kendi psikolojik tipini tanımak ve alt fonksiyonunun ne olduğunu anlamak, kendine verebileceğin en değerli hediyelerden biridir. Çünkü olmadığın biri olmaya çalışmayı bıraktığında, gerçek formunda yaşamaya başlarsın. Ve işte o an, gerçek bireyleşme süreci başlar. Otantik yalnızlık doldurulması gereken bir boşluk değildir. O, ruhun konuşmaya başladığı verimli bir alandır. Yalnızlıktan korkan bir dünyada yaşıyoruz. Sürekli bağlantıda olmayı gerçek dostlukla karıştıran ve her türlü geri çekilme anını normalliğe bir tehdit olarak gören bir dünyada. Ama sana ruh psikolojisinin en derinlerinden seslenerek bir şey söylemek istiyorum. Yalnızlık, bilinçle seçildiğinde bir yoksunluk değil, bir zenginliktir. Pek çok kişinin sosyalleşmek istemediği için endişe duyduğunu yakından izledim. Bana yalnız kalmayı tercih ediyorum ama kendimi tuhaf hissediyorum. Bende bir sorun mu var diyorlar. Ben de onlara diyorum ki, hayır, sende bir sorun yok. Sen, çoğunluğun unuttuğu bir parçanla, kendi içsel derinliğinle uyumlanıyorsun. Bedeninin dinlenmeye ihtiyaç duyduğu gibi, ruh da yalnızlığa ihtiyaç duyar. Evin sessizliğinde, aşırı uyaranlardan uzakta, sadece düşüncelerimizi değil, içsel imgelerimizi, ifade edilmemiş duygularımızı, en saf sezgilerimizi duymaya başlarız. Ve bu, öyle görünmese de bir cesaret eylemidir. Çünkü herkes kendisiyle yüzleşmeye iste- istekli değildir. Yalnızlık bir terk edilmişlik hali değil, bir mevcudiyet halidir.
Evde dikkatin dağılmadan kendinle baş başa kaldığında daha önce sisli olan şeyleri net bir şekilde görmeye başlarsın. Yaralarını, gerçek arzularını, çelişkilerini, aktif arketiplerini. Yalnızlıkta bilinç dışı tezahür eder. Semboller, rüyalar, tekrarlayan düşünceler ve açıklanamayan hisler aracılığıyla seninle konuşur. Başlangıçta bu kafa karıştırıcı ve hatta rahatsız edici görünse de, zamanla bu dili yorumlamayı, ruhunun hareketlerini tanımayı öğrenirsin. Pek çok kişi yalnızlıktan korkar, çünkü dışarıdaki gürültü olmadan kim olduklarını keşfetmekten korkarlar. Ama sana temin ederim ki, sadece o parazitsiz alanda gerçek bireyleşme sürecini başlatabilirsin. Orası başkalarının yansıması olmayı bırakıp, kendini kendi gözlerinle görmeye başladığın yerdir. Bu yüzden eğer yalnızken huzurluysan, evinin dinginliğinin tadını çıkarıyorsan, enerjin içeride olduğu için dışarı çıkmamayı seçiyorsan, bunu sorgulama. Bu, en derin benliğinle temasta olduğunun açık bir işaretidir. Bu, pek çok kişinin ulaşamadığı bir bilgelik biçimidir. Unutma, dünya seni dışarıya iter ama ruh seni her zaman içeriye çağırır. Ve o çağrıya kulak verdiğinde hayattan uzaklaşmıyorsun, kendine yaklaşıyorsun. İnsanların yokluğundan daha derin bir yalnızlık türü vardır. Etrafın insanlarla çevriliyken bile oraya ait olmadığını hissetme duygusu. Bu itirafı danışanlarımdan defalarca duydum. Arkadaşlarım, ailemleyim, bir düğünde ya da bayram ziyaretindeyim ama sanki gerçekten orada değilmişim gibi kopuk hissediyorum. Sana şunu söylemek isterim ki, bu deneyim sana ne kadar garip ya da acı verici gelirse gelsin, bir duygusal hata ya da nankörlük işareti değildir. Bu, psişik hassasiyetin bir işaretidir. Bazı ruhlar daha ince bir radarla, görünmez olana, sembolik olana, hakiki olana dair derin bir uyumla doğarlar. Ve sohbetin yüzeysel olduğu, duyguların zorlama olduğu ya da alışverişin sadece adet yerini bulsun diye yapıldığı sosyal ortamlarda bulunduklarında kendilerini yersiz yurtsuz hissetmeye başlarlar. Başkalarını küçümsedikleri için değil, içsel ihtiyaçları farklı olduğu için. Kalabalıklar içinde bile kopuk hissetmek, ruhun sana şu alanı tanımıyorum, bu alan beni beslemiyor, beni yansıtmıyor, beni özle bağlamıyor deme şeklidir. Bu kibir değil, bu sosyalleşememe değil, bu sezgidir. Analitik psikolojide anladığımız üzere bireyleşme, yani kişinin gerçekten kendisi olma süreci, seni çoğu zaman sürünün gittiği yollardan farklı patikalara götürür.
Sanki ruh şöyle der: sen buraya tekrar etmeye gelmedin, sen keşfetmeye geldin. Bu kaçınılmaz olarak seni farklı hissettirir. Bu uyum sağlayamama hissi özellikle derin bir içsel çalışma başlatmış kişilerde güçlü olabilir. Bir kez kendini gerçekten tanımaya, bilinç dışını dinlemeye, gölgeni entegre etmeye başladığında bazı ortamlar seninle rezonans kurmayı bırakır. Sanki artık aynı dili konuşmuyorsunuzdur ve bunun bir tür yön kaybı hissi yaratması doğaldır. Sorunun kendinde olup olmadığını, çok mu şey istediğini, istemeden kendini izole edip etmediğini sorarsın. Ama gerçekte olan şudur: ruhun otantiklik, derinlik ve gerçek bir mevcudiyet talep etmektedir. İnsanlarla iyileşmeyen bir yalnızlık vardır. Çünkü bu bağların sayısıyla değil, bağın kalitesiyle ilgilidir. Ve o kalite ancak hakikat olduğunda, başkalarıyla birlikteyken rol yapmadığında, zorlamadığında, olmadığın bir karakteri oynamadığında mümkündür. Bu yüzden eğer başına geldiyse, eğer dolu bir odada kendini boş hissediyorsan, gülümsüyorsun ama göğsün sıkışıyorsa, konuşuyorsun ama bağ hissetmiyorsan, kendini yargılama. Dinle, psişen sana rehberlik ediyor. Sana diyor ki, başka alanlar, başka ritimler, enerjinin çabasızca akabileceği başka ruhlar ara. Sen çeperden değil, merkezden yaşamaya başlıyorsun. Ve bu başlangıçta acıtsa da içsel büyümenin en net işaretlerinden biridir. Hayatta dışarıdan onay aramayı bırakıp ruhtan yaşamaya başladığımız bir an gelir. Eğer buraya kadar dinlediysen, bu sözlerde kendini tanıdıysan, içinde dünyanın kalıplarına sığmayan derin bir şey olduğunu hissettiysen, bilmeni isterim ki seni farklı kılan o şey bir zayıflık değil, senin hazinendir. Yıllarca toplum bizi dışa dönük, aktif, sosyal, üretken ve uyumlu olmamız gerektiğine ikna etmeye çalıştı. Ama sen evde huzur buluyorsun, sessizlikte anlam buluyorsun, yalnızlıkta besleniyorsun ve bu seni hayattan koparmıyor, seni hakikatine yaklaştırıyor. Evde kalmak, dünyadan kaçmak değildir. Kendi dünyana ihtimam göstermektir. Enerjinin sınırlı ve değerli olduğunu bilmektir. Kendine rol yapmama, zorlanmama izni vermektir. Zırhların, maskelerin ve çaban olmadan nefes alabildiğin alanları seçmektir. Başkalarının görmediği ama senin hissettiğin o iç dünyan. Sembollerle, duygularla, anılarla, sezgilerle ve rüyalarla dolu tam bir evrendir.
Ve bu evren keşfedilmeyi, onurlandırılmayı ve haysiyetle yaşanmayı hak eder. Bu yolda yalnız değilsin. Bizler içeriye doğru gitmeyi, yavaş yürümeyi, ruhun sesini dinlemeyi seçen pek çok kişiyiz. Bu kolay bir yol değil ama hakiki bir yol ve huzur ancak hakikatte ikamet eder. Bugün seni kendi doğana sahip çıkmaya davet ediyorum. Eğer sessizlik seni iyileştiriyorsa, sessizliği seç. Eğer yalnızlık seni düzenliyorsa, yalnızlığı seç. Eğer evin senin tapınağınsa, ona bir mabet gibi bak. Kim olduğun için izin istemeyi bırak ve gururla kendi içinde ikamet etmeye başla. Hassasiyetin bir yük değil, bir fenerdir. Sakinliğin tembellik değil, bilgeliktir. Senin dünyada var olma biçiminin mazerete ihtiyacı yok, çiçek açmaya ihtiyacı var. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa, kendini görülmüş, anlaşılmış veya eşlik edilmiş hissettiysen, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. O sessiz dünyanda neler yaşadığını, evini ve yalnızlığını nasıl kucakladığını duymak isterim. Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilirsin. Unutma, içeriye doğru birlikte yürüyoruz. Çünkü benim her zaman dediğim gibi, dışarı bakan düş görür, içeri bakan uyanır.